While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Escape Tsunami For Brainrots oyununda oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. ikinci ayın yedisi iki bin yirmi altı. İkinci ayın yedisi iki bin yirmi altı güncelleme geldi. Tragic Addition artı More Don't Miss This. YouTube'a önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Pro F F'yi almış onu. Açtı admin Lucky Block'unu. Bu çıktı. Hay be. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi yeni gelmiş bu babe. Bu şekilde Funky Babe. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi spam makinesinin luck'ı artıyor. otuz iki dakika kırk dört saniye böyle süresi artıyor. Şuraya koyalım petleri. Gördüğünüz gibi en fazla üç tane koyabiliyormuşuz. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi bin money base skin verdi. Store bu şekilde Trade Tokens, yüz Trade Tokens, yüz Robux, beş yüz Trade Tokens, beş yüz Robux, iki bin Trade Tokens, iki bin Robux, A C T Lucky Block, bir Lucky Block doksan dokuz Robux, üç Lucky Block iki yüz kırk dokuz Robux, on Lucky Block sekiz yüz seksen sekiz Robux. Trade bu şekilde. Index bu şekilde. Gördüğünüz gibi burada yazıyor yüz yirmi altı tane pet varmış. V I P yeri. Rabbit bu şekilde. Invite yeri. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi buraya Mystery Merchant gelmiş. Money. Money base yani bin tane varmış. Tabi ben alamam. Store bitti ve trade tokenim yok. Sağ taraftan da açılıyormuş bu yer. Gördüğünüz gibi burada spin var. Yeni gelmiş bu şekilde. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi yeni Cutscene'e girdi. Vay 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 vay. Seviyorum ben bu ara sahneleri be.
Gördüğünüz gibi yeni evet bu şekilde oğlum öldük be. Hay niye orada başlattın bizi? Gördüğünüz gibi map değişti. Bu şekilde oldu. Oyun etraf böyle ışıklı ışıklı. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi yeni yer geldi. A C D evet. Bir bakalım neymiş. Çevriliyor mu? Hayır. Çünkü olmadığı için çeviremiyorum. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Gamer Secret doksan dokuz levellik Lucky Block spamlandı. Ama başkaları aldı ya. Biz alasıya kadar. Gamer Legendary doksan dokuz level Lucky Block spamlandı. Oha! Gamer Celestial Lucky Block spamlandı. doksan dokuz level. Bunu almam lazım. Ya da boş ver ya, başkası almıştır zaten. Neyse devam edelim. Tabii şu şeyler biterse nasıl alacağız? Gördüğünüz gibi burada A C D makinesi var. İçine pet koy diyor. Koyalım. Gördüğünüz gibi cırapladım mı çıktı. Oha! Esek şokola çıkardım. Vay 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 vay. Neyse devam edelim. Oğlum sen kime vuruyorsun lan? Al bakayım ben de sana vurayım. <laughs> Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi A C D makinesini tekrar kullanacağım. Gördüğünüz gibi bu çıktı ya. Bu sefer kötü çıktı. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi A C D makinesini tekrar kullanacağım. Gördüğünüz gibi bu çıktı. Ay be gene kötü çıktı ya. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi A C D makinesini tekrar kullanacağım. Eee? Pet orada kaldı. Nereye gitti oğlum? Ben basamadım mı? Basamamışım. Gördüğünüz gibi bu çıktı. Eh fena değil. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi burada durdurma şeyi var. Yavaşlatıyor bizi. <laughs> Oha tsunami çıkıyormuş lan. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi sağ altta iki tane etkinlik var. Lucky Storm, Raptor Babes. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi asit yağmuru başladı. Epic yerine koş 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 koş. Değiş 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 değiş. Hadi daha iyi bir şey gel hadi. Kara yerine gitti.
Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde A C D Events Coins topluyoruz. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Profefe dedi ki epic olan hile dedi. Yani bu kişi bunu reportlayın. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Profefe Gamer Lucky Block almış lan. Kazanmış yani. Nereden kazandıysa. Gördüğünüz gibi herkese luck ya da bir not verdi. Bana Gold Secret Lucky Block doksan level verdi. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Celestial Lucky Block açtı. yüz on iki levellik Beacon biri. Bakalım ne çıkartacak. Ah be, kötü çıkardı Duk Duk. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi Mystery Merchant yerine bakalım. Bu Money. Yani Money Base skin vardı. Sonra bir tane daha eklemiş. bin taneydi. on bin tane stok. Sonra Bobesiyet on bin stok. Sonra Glitch beş bin stok. Bobesiyet on bin stok. Celestial on bin stok. Fiyatları da bu şekilde. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi bu son yerde hiçbir şey yok etrafta. Bu duvarlarda yani. Neyse devam edelim. Şu yerlere bir bakalım ya. Bir şeyler spamlayıp duruyor. Eyvah öldüm. Oha. Uçtum lan, ne ölmesi. <laughs> Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi epic yerine düşmüş. Bir bakalım nerede. Hani oğlum. Lucky Block diyor, hani yok bir şey. Ha burada. Şunu bir götürelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde açalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde elektrik büyülü. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi bu gizli yere tekrar geldik. Buradan Profefe açacak. Açsın bakalım. Ben açabiliyor muyum? Aha. Ben de açtım. üç trade token kazandım. Ben de çalıştı be Profefe. Ve başka da çalışmadı çünkü bitti. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi U F O'lu yaptım. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi yüz tane Big Divine Lucky Block spamladı. Bu Mystery Merchant yerine. Oğlum ne ara stoğunu bitirdiniz ya. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi tekrar yaptı. Hızlıca almamız lazım.
Eyvah, bu sefer de on tane diyor ya. Az önce bir tane iyiydi ya. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi güncelleme bitti. Şans falan basmadı be. Neyse bu spam makinesini açıyorum. Bakalım iyi bir şey çıkacak mı? Gördüğünüz gibi en kötüsü çıktı be. Hay be. Tuk tuk çıktı. Gördüğünüz gibi admin tekrar geldi. Yazısı değişti. Kırmızı oldu. Ne yapmaya çalışıyorsun lan admin? <laughs> Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi parti başlatacakmış beş saat sonra mı? Oo, yani gizli etkinlik yapacakmış. Neyse devam edelim. Gördüğünüz gibi güncelleme bu şekildeydi. bir saat sürdü. Neyse devam edelim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse. Neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.